Spike bende.
Oğlum adam ne korudu kendini lan? Oğlum hangi elo bu? O ya. <laughs> Öldü. Videoya geçmeden önce yan kanalıma da abone olursanız sevinirim. Yorumlarda linki sabit. Yıllardır girmediğim o hesabıma yıllar sonra girdim. Bakalım ne olmuş bu hesaba. Başlayalım hocam. Yakın zamanda Xbox Game Pass üyeliği almıştım ve üyeliğimi bu aptal hesaba, yaklaşık bir ay kullandığım bu hesaba gitti bu üyelik. Hesabı o kadar unutmuştum ki böyle bir şeyin olması imkansızdı. Xbox Game Pass'e mailimle kaydoldum. Bir mailde iki tane Valorant hesabım var. Biri sonradan bu mailime geçti. Bu hesap ise baştan beri o mailime kayıtlı olduğu için bu hesabıma Xbox Game Pass geldi. Yaklaşık üç senelik derin bir uykuda olan bu hesapta İstanbul sunucusunda rankını açacağız, maçlarını atacağız, bakacağız hangi rankta başlatıyor, yüksek ranka çıkaracağız, zombileri avlayacağız, yapacağız da yapacağız. Bu hesaba deli gibi troll toksik geliyordu. Bu hesapla daha fazla video yapmamı istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Sizlerin desteği benim için büyük biliyorsunuz. yirmi iki level yapmışım hesabı. Nick de böyle sıfır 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 Smurf hesap açan Immortal Tribin'de bir nick. Bölüm iki kısım üçte rekabetçi atmaya başladım bu hesapta. Bölüm üç kısım birde biraz daha oynamışım. Bölüm üç kısım ikide dedim ki artık bu hesabı çıkarayım. Bunda video çekeceğim. Yüksek ranka çıkarayım. Bölüm üç kısım üçte Immortal yapmışım hesabı ve bölüm dörtte zaten hiç oynamamışım. Bölüm üç kısım üçe kadar oynamışım. Bu hesapta Immortal'da da troll cross videoları çekiyordum. Videoları çekmişim, sonra demişim ki ulan zaten kendi hesabımda Immortal. La orada da vuruyoruz, burada da vuruyoruz. Niye bu hesapta çekeyim? Kendi hesabımda çekerim amık dedim. Ve kendi hesabımda çekmeye devam ettim. Ve bu hesaba o gün bugündür hiç girmedim. Yaklaşık bir üç dört sene geçmiş diye düşünüyorum. Bakalım bu yıllanmış, tozlanmış, küflenmiş hesapta nasıl zombiler bizi bekliyor. Şöyle bir ilk rekabetçisini atalım. Ondan sonra kalan dört maçını da atarız ve rankını açarız. Karşılaşma bulundu. Bakalım hangi zombiler geliyor. Bu ne oğlum, herkesin sesi kapalı. Nasıl yani? Takım sesi sohbetini kabul ediyorum. Aa, açmayı unutmuşuz moruk. Oğlum şuraya.
beş entry.
beş enter mi?
Ben öyle hissettim şu an.
Yaparım hocam.
Sarmaz mı?
Sarar.
O zaman şöyle yapalım. dört entry bir smoke oynayalım. Jose sen de al entry'ni.
Oğlum şuraya bak. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz.
Jose entry alır mısın?
on dokuz tane ajan kapalı. on dokuz. En son Yoru geldiğinde varmış bu hesabı. Oğlum çar o kadar bozuk ki şuraya bak, şunlar bile yüklenmedi. Şu an şey gibi böyle. Bir de köşede bir tane kızaklı telefon vardır böyle, yıllar sonra onu şarja takarsın ve açarsın, o böyle dümenden açılır böyle zar zor. Onun gibi bu hesap şu an. Oğlum ne oldu lan? Aa, bozuldun mu lan? Allah kahretsin, hesap bozuldu.
Beyler gel. Allah kahretmesin bu sens ne?
Reis adamın ayaklarını sıkma lan.
Dur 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 oğlum ne bu ne bu? <laughs> Geldim beyler pardon. Oğlum apışlamış.
Yorum milattan önce bağlanıyor oyun.
Ayarlarımı yapmam lazım hemen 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 hemen. Aferin lan size. Dur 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 ayarlarımı yapıyorum. Her şeyim sıfırlanmış. <laughs> Karşıya F F seri yazmış. Lan oyun düşmüş hiç fark etmedim. Ben de bekliyorum girmesini.
Kral bize dedi ki herhalde dedik oyun bozuldu, biri alt F dört attı.
üç tane B var lan. Şeye gidiyorum ben.
Gene yedik la adamdan. Neon gitsene oğlum. Gelsene.
Bir düşman kaldı.
Öbür önünde öbürü de.
Helal oğlum.
Spike yerleştirildi.
Kimin önünde? Kimin önünde? Helal lan.
Ay anan. Time, oğlum timing'e bak ya. At bir kör.
Al bakalım. Allah kahretmesin.
Yorum aim mi?
Main main main.
Kanka gel gel C boş.
Solda solda reis.
Ayakta kalan son oyun.
Ya sizi yedim oğlum. Bekleyin.
Amına ke, ne yapıyorsunuz o?
Kanka gelemediniz ki C'ye. C'yi açtık amına koyayım.
Aha yoru A F K.
Yok la cross yapıyordum.
Sahte
yüz iki Chamber yüz iki.
Zıplayalım.
Oraya değil lan. Yanlış.
Ayakta kalan son oyun.
Çok yanlış yere.
Baba adam.
Oğlum C T atsana ya.
Nereye atacağım anlamadım ki.
<laughs> Chat'e bak. Oğlum bu karşı ne lan böyle? Kill alamadım oğlum, sıfır üçüm. Allah kahretsin.
Abi solda operatör.
Kardeşim girmeyelim ya. Buraya gelin lan turşular.
Ayakta kalan son oyuncu.
Hayır ya. Oğlum koş at. İşte vuracağım.
Spike C'de düştü.
Spike bende.
Oğlum adam ne korudu kendini lan? Oğlum hangi elo bu?
Kanka operatör var C'de, hiçbir şey yapamayız ki.
Yoru ulti atacak.
Gel gel ben yedireceğim ama. Siz ölmeyin, ben
Madem şöyle bir spam var ya.
Spike al birini.
halledeceğim.
Bu iş bende.
Kesiyor kesiyor, dikkat edin.
Spike'ı yerleştir. Geri gel.
<laughs> Sen de öldün dost.
Benim
Bravo.
seksen vurdum B'de. Oğlum iyiler ha. Helal lan.
Gir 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 gir.
Ya smoke'tan vuruyor kanka kafayı.
Ama Reis bizde oynayacak ben. Reis.
İşin bitti.
Flash, flash atayım çıkalım.
Sen ultini de gerek
Bir düşman kaldı.
Gel buraya gel, sen neredesin, gel buraya.
Zıp. Sahte ışınlanma.
Ay kafama vurdu çocuk.
Ya Reis şuna koşarak at bir tane.
Harbiden şuna vur bakayım.
Ayakta kalan son oyuncu.
Püh.
Tek tek çıkıp eli verdik amına.
Birim bir ve bir. Yıllanmış hesapta. Aldı eli.
Anasının amıymış ya.
Allah'tan olamadı. Gel buraya baldız. Baldızı bala bandırayım.
Çık. Sen de çık.
Bir düşman kaldı.
Gel lan.
Ultim hazır.
Ayakta kalan son oyuncu.
Mermim bitti diye sıkamıyorum ama. Klon taklidi yapsana. Yemedi ya.
Lan oğlum ya. Klon taklidini yapsana dedi ya bir de. Ben de direkt yaptım sorgusuz sualsiz.
C'ye koş.
Mıkoğlu ağzına veriyorum senin. Takımın taşıyor hala konuşuyor. <laughs> Oğlum bura nere ya?
Bu iş bende.
Helal sağ sol boş. Adam garaj window'da. Bomboş lan bura. Ee ben burayı aldım.
Bir can kaldım kanka. Gene yalan. Bak koş ona. Kanka yalan atıyor lan.
Biri B'de biri City'de.
Oğlum duvarları bile kırılmıyor amına koyayım. O kadar.
Gelin lan.
Bir
Karşı kula var ya, Şerif
Gelin
düşman kaldı.
yalanla akıyor ya.
pompalayayım gelin.
Harbiden adam sadece şerif vuruyor amına.
Lan oğlum gelsin gelsin.
Bizimki klasiği daha iyi.
<laughs> Aga.
Sizin el olan ne şu an?
Diye ki kanka öyle. Oğlum yok solda amına.
Sahte ışınlanma.
Nerede gör?
Oğlum solda var nasıl yok?
Ayakta kalan son oyuncu.
Oğlum solda anam.
Kanka sol üstte tırmanmış.
Hadi lan. Eh lan oğlum.
Reis bir lurk atması daha rahat alacağız da.
Aa ne oldu lan sana?
Daha çok.
Çekil.
Vurduk onu da. Hadi kardeşim güzel yere plant aldım.
Bir düşman kaldı.
Spike yerleş.
Ben aim koyacağım.
Koy bakayım eğimi.
Sahte ışınlanma.
Arkaya bir T P helal lan sana.
Arkaya dikkat et.
Adım adam.
Bekle, yorum bekle, ölme.
Oğlum ya. Oo arkaya bir T P koyuyordum. İyi yere beyler, iyi yere, sıkıntı yok. Gelin lan, C'ye gelin lan. Hayır ya, A gidiyorlar.
elli vurdum.
Short short.
Oğlum elli iki.
Daha.
Nasıl ölmez o ya?
Yemin ettim ya smoke'tan vurma bunun çocuğu.
Oğlum bana duvardan attı. Oğlum adamın on iki kili var. onun şerif lan.
Gel buraya gel. O nerede, o nerede?
Onu o ya.
Hayır.
O
Pode, pode sentar.
ne yaptı?
Hayır. Hayır. Sakın.
Hadi oğlum yeni setsin lan sen. Hadi lan. Aha yalandan. Vallahi yalandan.
Çıkın da vurun la yanımda.
Oğlum ne yapıyorsun lan?
Arkan arka.
Bana sövecekler.
Entry vermeyin de.
Sen bir aşağı elolara git, orada chat yap.
Heyecanlı.
Abim hadi. He? Helal, helal lan. Al gel silah var. <laughs> Gel, gelin lan bir C'ye gelin gelin.
Birim atar mı?
Double girer gibi he, ne dediniz? Aha. Yalandan biri öldü. Aha biri daha öldü.
Oğlum adam hal.
Ne oluyor oğlum, herkes ölüyor. Helal. Helal. Bak şu an rakip şey diyor. Bak yazmıyorlar şu an, şey diyorlar. Beyler yazmayalım. Kazanınca bunlara ez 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 spamlarız. Farklı bir hesapta oynayınca daha akıcı geliyor değil mi oyun?
Sağda bonus oynamak
Sal sal sal.
Bana nedense sürekli oluyor ya bu.
Double al sen birim, ben B'yi alayım.
Ya annenin pıttı kardeşim.
Ya ananı s**.
Hadi lan. Ay helal lan sana.
Ya.
Helal sizin rank ne?
Diye ki kanka be.
Ben Diamond olacağım.
Plat bir kanka benim.
Yücelik yok herhalde.
Olacağız nasipse.
Vay.
Biz de bir yeşil göreceğiz.
Ben bir info alacağım ya ultiyle. C'den pikliyor ultisiyle. Gel buraya gel. Odomo gel buraya. İki tane şey arkası.
Oğlum ne yap?
Sen neredesin? Helal lan takım.
Oğlum ne yaptınız amına koyayım, bana kill kalmadı sikeceğim ya.
İti çocuğu ne oğlum ya? Şu an var ya karşı klavyeyi kemirdi, mouse'u fırlattı, monitörü tekmeliyorlar ya şu an.
Adam ulti açıp Marshall oynuyor kanka.
Spike bende. Spike C'de, gel gel.
C'de düştü.
Arkam var lan reis. Arkana vur. Reis'in arkası var sağında. Aynen bu tarafta.
Ya.
Samanlıkta ya da base'de.
İkisi de C'de. Helal oğlum.
Abi ben Clove'u şeyde duydum ama yanlış mı?
Helal. <laughs> Öldüm amına koyayım. Ne yapıyorsun lan enik? <laughs> Çatladım amına koyayım. Helal. Oğlum ne diyor? Ne diyorlar? <laughs> Bakalım hesabın elosunu nereye düşürmüş oyun? on dokuza on dört. Eski hesapta bir yoru gameplay attık. Diamond üç, Plat üç. Yani ortalama Diamond. Kalan dört maçı da İstanbul sunucusunda atmamı istiyorsanız aşağıda videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Allah'a emanetsiniz. Totoş'a mukayyetsiniz. Şunu da unutmayın. Hayat hiçbir zaman adil olmayacak. Her zaman torpil sizin önünüzde olacak. İstediğiniz kadar çabalayın.